Siz de suçlu duruma düşebilirsiniz. Siz de birçok arkadaşımız bu konuda savcılıkta ifade de veriyor. Neden? Ama senin yetkin yokken bunu neden yaptın? Niçin yanlış bir uygulama yaptın diye, ama biz de diyeceğiz ki hayır, Bora bunun eğitimini aldı, sınavını kazandı. Bakın ilk yardımcı olma belgemiz var. Bu anlamda da biz buna müdahale etme yetkimiz var. Şimdi Amerika'da bir doktor arkadaşlarımız vardı bizim. Oraya gitmişlerdi. Bir trafik kazasına denk geliyor. Doktor o da yetkinde. Yetkin hemen müdahale etmek istiyor. Amerikalı hayır diyor. Yanındaki de beyin cerrahı. Hayır diyor. Ya ben doktorum diyor, bak kaza oldu. Hayır diyor. Paramedik gelecek, müdahale edecek diyor. Doktor müdahale edemez. Sen eğer müdahale edersen suçlu durumuna düşersin. İlk kazazedeye paramedik gelecek, ambulansla müdahale edecek. Bugün itfaiyeye yeni katılan arkadaşlarımıza Edirne Belediyesi Sağlık İşleri Biriminin İlk Yardım Eğitim Bürosu, ilk yardım yetiştiren büromuz ilk eğitimlerini verdi ve biz burada başlayan, itfaiye memuru olan, yeni göreve başlayan genç arkadaşlarımıza ilk yardımcı sertifikası almaları için Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı olan bu birimimize eğitimlerine başladık. Bizim için çok önemli. İtfaiye memurlarımızın bütün çağdaş eğitimle ihtiyacı olan bütün eğitimlerle donanmasını arzu ediyoruz. Bu konuda da gerçekten hem itfaiye müdürlüğümüz hem belediyemizin diğer birimleri bu yeni başlayan arkadaşlarımıza aynı zamanda da bu eğitimi ve diğer eğitimleri veriyor. Sağ olsunlar genç arkadaşlarımız da pırıl pırıl ve eğitime, öğrenmeye de meraklılar. Bu anlamda ben Edirne Belediyesi'ne ve Edirne'ye çok büyük bir katkı vereceklerini ve çok güzel işler ve yardımlar yapacaklarını düşünüyorum. Ben e, itfaiye müdürlüğümüze ve belediyemize bu imkanı verdiği için de teşekkür ediyorum. E, buradaki önemli olan şey itfaiye memurlarımızın hem ilk yardım eğitimini alması hem de itfaiye ile ilgili ve kendi eğitimlerini tamamlaması. Bu anlamda Edirne Belediye Başkanlığı'nın İtfaiye Müdürlüğü gerçekten konusunda çok önemli, çok iyi işler yapıyor ve çok başarılı. Başta Müdürü Erdoğan Bey'e de, Erdoğan Göbel Bey'e de çok teşekkür ediyorum.